Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Darbe var. Darbecik var. iki. Siyasal İslam'ın günümüzdeki temsilcisi. Bademlerin darbelerle danslarını yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi ile anlatmaya devam edelim. Bademlere göre, yirmi sekiz Şubat İslam dinine karşı yapılmış ve yüz binlerce insanı mağdur etmiş bir darbedir. Türk milletinin kendilerine verdiği, orgeneral, rütbesi ile yetinmeyip, gözleri zengin sofralarında ve NATO yüklenicilerinin gönderdiği hayat kadınlarında olan şapşik paşalara göre ise, yirmi sekiz Şubat postmodern bir darbedir. Algı yaratmakta, yalan söylemekte ve doğruları çarpıtmakta çok usta olan bademlere göre, on beş Temmuz sonrası, Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanan M G K'nın aldığı, olağanüstü hal kararı, anayasal bir kurum olan M G K'de alındığı için demokratik ve geçerlidir. Ama yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi'de Cumhurbaşkanı Demirel başkanlığında toplanan ve irticayı önleme kararlarının oy birliğiyle alındığı M G K toplantısı, antidemokratiktir ve geçerli değildir. Niye acaba? Ayıcık. Bu sene dağda armut bol olacak, demiş. Niye diye sormuşlar. Canım öyle istiyor, demiş. Bademlere göre, Erbakan liderliğindeki Fazilet Partisi'nden ayrılmak ve A K P adıyla bir parti kurmak, demokratiktir ve geçerlidir. Ama Erbakan'ın kucağına düşmüş D Y P'de, parti içi mücadeleyi sonuna kadar verip sonuç alamayan bizlerin, Refah Yol hükümetini, siyasi İslamcıların ve saray uşağı Çillerin kafalarına geçirmemiz antidemokratiktir ve geçerli değildir. Bademlere göre, on beş Temmuz sonrası, haklarında hiçbir yargı kararı bulunmayan ve T B M M'de süresi içinde onaylanmadığı için, yok hükmünde olan OHAL kararnameleriyle kırk beş bin dört yüz seksen dört kişinin işlerinden atılmaları, on binlerce insanın ne ile suçlandıklarını bilmeden hapse atılmaları, İnsanların mallarına el konulması demokratiktir. Doğrudur ve geçerlidir. Ama T B M M Darbeleri Araştırma Komisyonu'nun raporuna göre, Anayasa Mahkemesi kararları ve yasalara uymadıkları gerekçesiyle yirmi sekiz Şubat'ta işten atılanların sayısının sadece üç bin beş yüz yirmi yedi olması, antidemokratiktir, doğru değildir ve geçersizdir. Bademlere göre, gençliğimizi ilim ve aydınlıkla buluşturacak, onları dünyadaki muhataplarıyla yarışacak hale getirecek olan sekiz yıllık kesintisiz eğitim, antidemokratiktir ve geçersizdir. Ama altı yaşındaki çocuklara zorla Arapça öğretmek, sıkmabaşı ilkokullara kadar indirmek, okullarımızı tarikat ve cemaatlerin emrine vermek, Çocuklarımızı ortaçağ karanlığına atacak eğitim sistemi uygulamak demokratiktir ve geçerlidir. Değerli okurlar, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi'de M G K'de alınan kararları tek tek daha önce yazdım. İsteyen bulabilir. Bu kararların altına bugün dahi imzamı atarım. Ne yazık ki, ne bu kararları alan hükümet, ne o zamanın medyası bu kararlara yeteri kadar sahip çıkamadı ve halkımıza gerçekleri anlatamadı. yirmi sekiz Şubat kararları oybirliği ile alınmıştır. Erbakan'ın da Çiller'in de alınan kararları imzalamaları için en ufak bir baskı yapılmamıştır. Yapıldıysa bugüne kadar konuşmazlar mıydı? yirmi sekiz Şubat'tan bir hafta sonraki Bakanlar Kurulu'nda, yirmi sekiz Şubat kararlarının tamamı tüm bakanlar tarafından Abdullah Gül dahil imzalanmış ve uygulama talimatları verilmiştir. Erbakan hükümeti bu kararları uygulamış ve yirmi sekiz Şubat'tan yaklaşık dört ay sonra on sekiz Haziran'da istifa etmiştir. Şimdi gelelim bademlerin yirmi sekiz Şubat ile ilgili gerçek duygularına. Bademlerin bu dünyada en fazla önem verdikleri olay paradır. Bunların kolunu kesin. Tıkları çıkmaz. Ama tek kuruşlarını alın bağırarak dünyayı başınıza toplarlar. O zamanlarda, sıfırlama, havuz medyası, bakanların dolar avronun önüne yatmaları, ayakkabı kutularında milyonlarca dolar, gemicik, olayları henüz düşünülmediğinden. Siyasal İslam'ın en kolay para kazanabildiği iki yol vardı. Kurban derileri toplayıp, satmak, sayıları on binleri bulan kaçak kurslar açıp, gariban Müslümanların hem paralarını hem de imanlarını çalmak. yirmi sekiz Şubat'ta siyasi irade kurban derilerini toplama yetkisini Türk Hava Kurumu'na verdi. İllegal kuruluşların ve şahısların kurban derisi toplaması yasaklandı. Kaçak kursların tamamının denetimi ve açılma izni Milli Eğitim Bakanlığı'na devredildi. Kaymakamlar bu konuda uyarıldı. İşte bademleri çıldırtan yirmi sekiz Şubat gerçeği bunlardır. İnanın bu kadar basittir. Darbelere karşı olacak, karşı koyacak kişilerin öncelikle demokrat olmaları gerekir. Siyasal İslam'da şartsız itaat, biat, vardır. Biatın olduğu yerde demokrasinin adı bile söylenmez. Bu yüzden bademler asla ve asla demokrat olamazlar. Genlerinde tartışma kültürü yoktur. Peki, yirmi sekiz Şubat nedir? yirmi sekiz Şubat Türk Devleti'nin ve Türk siyasetinin, emperyalist devletlerin desteklediği, ılımlı İslam politikasına ve Türkiye Cumhuriyeti'nin, Federe İslam Devleti'ne dönüştürülmesine anayasal kurumları eli ile karşı çıkışıdır.
yirmi sekiz Şubat kararlarını uygulanamaz hale getirip, içimizdeki hainlerin de katkısıyla çökerten emperyal devletler. Daha sonra A K P projesini uygulamaya koydular ve bugünlere gelindi. Gerisini yarın anlatalım mı? Sağlık ve başarı dileklerimle. altı Nisan iki bin yirmi beş. Rıfat Serdaroğlu, P beş yüz. İkinci. Yazı. Başlık, Darbe var. Darbecik var. üç. Geldik mi on beş Temmuz'a? Geldik. Geldik. on beş Temmuz'u iyice anlamak için, Türkiye'yi yönetenlerin neler yapabileceklerini çok net gösteren bir olayı sizlere hatırlatmak isterim. Yer: Dışişleri Bakanlığı Makam Odası. Tarih: yirmi yedi Mart iki bin on dört. Toplantıya katılanlar: Dışişleri Bakanı Davutoğlu, Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, MİT Müsteşarı Hakan Fidan, Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Feridun Sinirlioğlu. Davutoğlu, Başbakan Erdoğan Süleyman Şah Türbesi bu konjonktürde bir imkan gibi değerlendirilmeli, dedi. Fidan, gerekirse Suriye'ye dört beş adam gönderirim. Türkiye'ye yedi sekiz füze attırıp savaş gerekçesi üretirim. Süleyman Şah Türbesi'ne bile saldırtırız. Yaşar Güler, orada Suriye'de silaha değil, mühimmata ihtiyaç var. Fidan, iki bine yakın tır malzeme gönderdik. Bu konuşanlar ve konuştuklarının dinlendiğinin farkında bile olmayan dört kişi var ya. İşte bunlar bir araya gelince, bu organizasyona devlet deniyor. Siyasi irade var. Bürokrasi var. Asker var. İstihbarat var. Türk devletini bu kafada adamlar yönettiği sürece, devletin bulaştığı her olaya, on beş Temmuz dahil şüpheyil bakılır. Devlet denen aygıta hükmeden bu adamlar, İsterlerse insan yok edebilirler. İsterlerse, patronlarının dilediği gibi kullanabileceği çakma bir darbede düzenleyebilirler. Hadi canım. O kadar da olamaz diyeniniz mi var? Ülkesini savaşa sokmak için bombalatacak kadar gözü dönmüş insanların bunu yapmayacağını nasıl garanti edersiniz ki? Bunların yöneteceği her kurum mafyaya dönüşür. on beş Temmuz'a giden yolda en önemli işaret fişeği, Davutoğlu'nun aniden görevden alınmasıdır. Davutoğlu, ne Erdoğan'a ne de diğer bakanlara benzer. Davutoğlu'nun para ile vurgun ile soygun ile bir ilgisi pek yoktur. Kendine has bir üniversite kurmak ve örtülü ödeneği keyfi harcaması dışında. on dört Temmuz'da başbakanlık koltuğunda Binali Yıldırım değil de Davutoğlu oturuyor olsaydı, on beş Temmuz diye bir olay olamazdı. Çünkü tertip anında duyurulurdu. Davutoğlu'nun başbakanlıktan uzaklaştırılması bu sebeptendir. Şimdi beraberce düşünelim. Başbakan yapılan Binali Yıldırım'ın en birincil özelliği nedir? Erdoğan'a şartsız biat etmek. İstanbul Belediyesi'ndeki görevinden bile müfettiş kanalıyla kovulmuş biridir Binali Yıldırım. Hollanda'da oğluna kurduğu Zeeland Shipping adlı şirket bu yıl yüz milyon avro zarar etmiş durumda. Binali'nin oğlunda ne kadar çok para var ki? yüz milyon avro zararı tınmıyor bile. Bakın Binali'nin oğluna Bilal'i görün. Bilal'e bakın, Binali'nin oğlunu görün. Tıpkısının aynısı. Yani gitti, yarım biatçı, Davutoğlu. Geldi, tam biatçı, Binali. İşlemin birinci kısmı tamam mı? Tamam. Şimdi bir de on beş Temmuz silahlı kalkışması sırasında insanlarımızın üzerine ateş eden alçaklara bakalım. Bunların büyük bir kısmı, on bir yıl Türkiye'yi beraberce yöneten Erdoğan-Gülen ortaklığının adamları değil mi? Bir kısmı ise Devlet İstihbarat Örgütü'nün taşeronları arasındaki Sadat'ın, mafyanın adamları ve sığınmacıların içindeki katiller olabilirler mi? Bir de, karmakarışık İstanbul trafiğinde, köprünün bir tarafı kapalıyken anında tankların ve askerlerin yanında biten ve şehit gazi olan adamların kimliklerine bakalım. Bunlar o yoğunlukta, köprüye uçarak mı, yoksa metrobüs ile mi getirildiler? Bunlar, Sadat adlı kuruluşun üyesi midirler? Orada eğitim aldılar mı? Kaçı İstanbul'daki A K P'li belediyelerde, A K P'nin yan kuruluşu olan vakıflarda çalışıyordu? Böyle bir olay için kaç kez eğitim çalışması yaptılar? Hangi gerizekalı darbeci? Gece boş olan T B M M'yi bombalar ve yaptığı darbeyi baştan bitirir? Burası Süleyman Şah Türbesi mi? Yurtta Sulh Konseyi kimlerden oluşuyor? Darbe olur da, başı olmaz mı? Kim bu darbenin başı? Kim bu darbenin cumhurbaşkanı, başbakanı? Nerede darbeyi düzenleyen siyasi kişiler? Daha yanıtlanması gereken onlarca haklı soru var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tutuklamaya giden S A T komandolarının, yol kenarındaki bakkala Erdoğan'ın kaldığı adresi sormaları gibi. M İ T'in on beş Temmuz günü ve gecesi tam olarak ne yaptığını bilmediğimiz gibi. Değerli okurlar. Komedi filmi izlemeyi sever misiniz? İstanbul'un yoğun trafiğinde tanklar kilometrelerce ve saatlerce yürüyecek. Boğaz Köprüsü'nü tek yönlü olarak trafiğe kapatacaklar. Uçaklar, toplar, ağır silahlar hazırlanacak ve belli yerlere konuşlandıracaklar. Büyük bir askeri hareketlilik yaşanacak ve bundan ne MİT Müsteşarının, ne Genelkurmay Başkanı'nın, ne Emniyet Genel Müdürü'nün haberi olmayacak ha.
Haberleri olmadığı kabul edilse bile, bundan büyük bir görevi ihmal olabilir mi? on beş Temmuz darbe girişimi, bu üç kamu görevlisinin ihmali yüzünden oldu ise, bu üç kamu görevlisi niçin ve hangi sebepten dolayı hala görevlerinde durmaktadırlar? Bu üç kamu görevlisi hala görevlerinde olduğuna, mitinglere ve dış gezilere devlet adına katıldıklarına göre, on beş Temmuz darbe girişiminin, Türk milletine karşı kurgulanmış bir kumpas olduğunu söylemek doğru olmaz mı? Biz kendi imkanlarımızla bu soruları araştırıyoruz. Sorguluyoruz. Bu ve benzerleri sorular aydınlatılmadıkça, on beş Temmuz hep karanlıkta kalacaktır. Fakat ayın on dördü gibi parlayan ve saklanamayacak kadar açık olan bir gerçek var ki, o da şudur. FETÖ'yü ve diğer tarikat ve cemaatleri, Türk devletinin en hassas birimlerine sokan yerleşmelerine izin veren, bakanlıkları bunlar arasında pay eden, bu hainleri darbe yapacak güce eriştiren Erdoğan ve A K P hükümetleridir. FETÖ bir suçluysa bunlar bin defa suçludurlar. Ya Badem efendiler! Devlet yönetmeyi siz belediye encümenini yönetmek mi sandınız? Hiçbir şey saklı kalmaz. Kalmayacak. Sağlık ve başarı dileklerimle. yedi Nisan iki bin yirmi beş. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.